Dünyada bir ilk. Biz de bu ürünü kullanma alanlarını, nelerdir bunlar? Nükleer enerji santralleri, hastanelerin nükleer tıpları, linak bölge bölümleri, yani radyasyon üreten kısımlarda radyasyon yayan bölümlerin zırhlanmasında kullanıyoruz. Biz buna yaparken öncelikle hastanelerden başladık ama bu konuda bütün nükleer santrallere de talibiz. Bunların zırhlanmasını yapılması için. Size örnek verecek olursak, bir linağın betonarme perde duvarlarının kalınlığı 2,5 metre kalınlığında betonarme perde duvar yapılması gerekirken bunu biz 20 santimlik bir zırhlama ile kestiğimizi gördük. Aynı şekilde linakların enerji merkezlerinin kapılarının da her biri 8 ton olan bir kapının ağırlığını 500 kilograma kadar düşürerek zırhlama yaptığımızı gördük ve bunların testlerinde çok büyük başarılar sağladık.
Dünyada çalışmakta olan 450 tane nükleer santral var. Bu nükleer santraller çeşitli amaçlı kullanılıyor. Fakat her an patlamaya hazır. Bizim bu projemiz dünyadaki tüm nükleer santralleri zırhlama ve patlama sonrası radyasyonu sızdırmama projesiyle ilgili asıl bu çalışmamız. Şu anda 7 su molekülü sodyum pentaboratı üretebiliyoruz ve bunu 1'e de düşürmeyi başardık. Daha da ileri bor işleme teknolojileri ile ilgili bir yıl içinde o fabrikamızda hizmete sokup dünyadaki bu tip problemlere çözümün Türkiye'den getirme gururunu yaşayacağız.